Herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir dostlarım. Bugün yine annemle birlikte muhteşem bir tarif yapacağız. Türk mutfağının çok sevilen lezzetlerinden bir tanesini daha veganlaştırmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki zaten tariflerimizin birçoğunda özellikle Türk mutfağında sevilen lezzetlerin vegan versiyonlarını yapmaya çalışıyoruz. Ve bugün de gerçekten harika bir tarif ortaya çıkaracağımızı düşünüyorum. Ne yapacağız bugün? Vegan saç kavurma yapacağız dostlarım. Şimdi birlikte malzemelerimize bakacağız ama malzemelere bakmadan ve tarifin içine geçmeden önce kanalımıza halen abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız çok seviniriz dostlarım. Şimdi gelin elimizde malzeme olarak ne var bunlara bir bakalım. Aslında klasik tantuni malzemeleri var elimizde şu anda. Bir tane büyük boy domatesimiz var burada. Domatesi isteğe bırakıyorum. Hani eğer isterseniz domates kullanmayabilirsiniz ya da daha küçük bir domates kullanabilirsiniz. Biz oldukça büyük bir domates tercih ettik. Burada küçük boy bir çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Bu çay bardağı oldukça küçük bir bardak bu arada. O bilgiyi de vereyim. Burada bir adet kapya biberimiz var. Burada bir adet küçük boy soğanımız var. Kuru soğan. Burada bir adet sivri biberimiz var. Onun miktarını da arttırabilirsiniz eğer isterseniz. Burada baharatlar olarak bir çay kaşığı pul biberimiz, yarım çay kaşığı karabiberimiz, bir çay kaşığı da kekiğimiz var. Ve son malzememiz aynı zamanda ana malzememiz olan Vegan Limonita Club'ın tantunisi var. Şimdi ben bu tantuniyi daha önce kanalımda denemek için videosunu çektiğimde inanılmaz beğenmiştim ve anneme demiştim ki anne bu tantuni ile çok güzel bir saç kavurma olmaz mı demiştim. Ve gün geldi bu vegan tantuni ile şimdi çok da güzel bir saç kavurma yapacağız. Bu ürünün linkini açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan ulaşabilirsiniz dostlarım. 250 gramlık bir ürün bu arada. Bilginiz olsun. Bu tarif hemen hemen 2 kişilik bir tarif olacak. Tabii ki kişilerin yeme potansiyeline göre değişir bu ama eğer bu malzemeyi iki katına çıkartırsanız ve buradaki bütün malzemeleri 4 kişilik bir tarifte elde edebilirsiniz dostlarım. Şimdi gelin birlikte bu eğlenceli tarifin yapılışına geçelim. Evet dostlarım, şimdi sacımızın içerisine yağımızı alıyoruz ve kavurmalık malzemelerimizi içerisine ilave ediyoruz. Yaklaşık bir dakika kadar böyle bir yağda çevireceğiz. Zaten pişmiş bir ürün olduğu için çok fazla çevirmemize gerek yok. Evet, şimdi sırasıyla diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Şimdi biberlerimizi ve soğanımızı birkaç dakika çevirdikten sonra en son olarak domatesimizi ve baharatlarımızı da ilave edeceğiz. Şimdi dostlarım bu yağsız bir ürün olduğu için ve yağını çektiği için bir miktar daha yağ ilave edeceğiz.
Evet, şimdi sebzeleri çok da fazla öldürmeden domatesini ve baharatlarını ilave edelim. Evet, domateslerimiz de hafif kendini bıraktı, suyunu bıraktı. Şimdi altını kapatıyoruz. Baharatlarını ilave edip son bir karıştıracağız ve saç kavurmamız hazır. Evet, saç kavurmamızı ocaktan aldık. Harika görünüyor şu anda. Zaten bu kameralara da yansıyor dostlarım. Şimdi olmazsa olmaz bir hareket yapacağız. Şöyle bir ekmeğimizi bandıralım. Şöyle biraz yağından da gelsin. Şunu söyleyebilirim. Bu tarifi denerseniz eğer, denedikten sonra yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çünkü yorum yapmamanız mümkün değil. İnanılmaz lezzetli ve mutlaka bu videonun altına görüşlerinizi paylaşacağınıza adım gibi eminim. Gerçekten efsane olmuş. Bugüne kadar yaptığımız tarifler içerisinde mutlaka denenmesi gerekenlerden bir tanesi de emin olun bu vegan saç kavurma tarifi dostlarım. İnanılmaz bir lezzet. Hakikaten mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bu ürünü nereden alabilirsiniz? Açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Ve böylelikle de bir tarif videosunun da sonuna gelmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı hakikaten çok merak ediyorum dostlarım bu tarif hakkında. Ve son olarak videoyu kapatmadan bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz de gerçekten çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.